Pardon. Çok güzelsiniz.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Harikasınız.
Nasıl?
Harika görünüyorsunuz. Enerjimi yükselttiniz valla. <laughs>
Teşekkür ederim.
İyi ki gördüm sizi.
Çok sağ olun.
Güle güle. Ne güzel gülüyorsunuz öyle.
Bana mı dediniz?
Evet, size dedim. Çok güzel gülüyorsunuz. Günü aydınlattı gülüşünüz.
Aa, teşekkürler.
Gününüz gülüşünüz kadar güzel olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Efsanesiniz.
Hayrola?
Mükemmel park ettiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ah, sizi gördüğüme çok sevindim.
Niye?
Ne kadar zevkli ve renkli görünüyorsunuz öyle.
Ben mi?
Evet, siz.
Canım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güne renk katıyorsunuz.
Siz de, siz de. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Her gününüz gülümseyişiniz kadar güzel olsun. Yaşlılar haftanız kutlu olsun.